Nazım akıl hastanesinden çıkar.
Çaylar.
Selamlar beyefendi. Uzun yoldan geliyorum da rica etsem bir bardak suyunuzu alabilir miyim?
Nesin sen? Dilenci falan mı? Su falan yok sana. Pis dilenci.
Beyefendi sanırım beni yanlış anlıyorsunuz. Paranızı istemiyorum sizden. Uzun yoldan geldiğim için dilim damağım kurudu. Bu yüzden bir bardak su istedim. Canınızı mı istedim?
Hadi kardeşim yoluna. Benden sana ne para çıkar ne de bir bardak su. Zaten buralara geldin geleli sana iyi davrandık. Bir de başımıza çıktın. Yeter artık ama. Hadi git.
Merhaba efendim.
Merhaba Fikret. Görüyor musun? Yine sana kaldım. İnsanlar beni anlamadıklarında yalnızca sana koşarım.
Biliyorum efendim. Ben sizin zihninizim. Siz bana bunları anlatmasanız da ben sizin zihninizde bunları her zaman görüyorum.
Peki hayal kırıklığına uğramamak için ne yapmam gerek Fikret?
Efendim, insanlardan hiçbir şey beklemeyin. Bu sayede kimse sizi hayal kırıklığına uğratamaz.
Anlıyorum Fikret. Gidebilirsin.
Güle güle efendim, güle güle.
Gençler kusura bakmayın rahatsız ediyorum. Telefonumu kaybetmişim de rica etsem sizinkini kullansam olur mu?
Abi bu üstün başın ne? Dilenci misin sen? Hırsız mısın? Nereden bileceğiz bunu? Ben sana verir miyim telefonu? Sen kendi benim yerimde olsan verir miydin telefonu sana?
Bakın çocuklar, yaklaşık 10 yıl akıl hastanesinde kaldım ve daha bugün çıktım. Cebimde 5 kuruş param yok. Ne yapabilirim ki? Eğer param olsa ben almaz mıyım? Ki onu da yapmaya çalışıyorum. Eğer arkadaşıma ulaşabilirsem onun yanına gidip onun yanına kalacağım. Onun parası vardır.
Al abi ya. Paran yoksa git otobüse bin. Ne çok konuştun, kafamızı şişirdin ya.
Çocuklar ben sizden para mı istedim? Sanırım siz de beni yanlış anladınız. Neyse boş verin. Telefonunuzu falan istemiyorum. Hadi siz yolunuza gidin. İşiniz vardır.
Seninle mi uğraşacağız be?
Deli zaten.
Efendim bekler misiniz?
Ah, ben de seni bekliyordum Fikret. İnsanlar neden bu kadar önyargılı Fikret? Sana bir alıntı yapayım. Gökyüzü pırıl pırıldı. O kadar çok yıldız vardı ki insan düşünemeden edemiyordu. Bu kadar güzel gökyüzünün altında bu kadar kötü insan nasıl yaşayabiliyordu?
Efendim, acaba eski günleri özlüyor olabilir misiniz?
Hayır Fikret. Yalnızca o günlerde düşlediğim yaşamı özlüyorum.
Peki efendim, sizce insanlar neden bu kadar kötü?
Sevgisizlikten Fikret. Sevgisizlikten.
Son bir soru efendim. Sevgiyi nasıl öğrenebilirler?
Keşke bir kedi sevmiş, bir şiir okumuş olsalardı. Belki de dünyayı bu kadar kirletmezlerdi.
Anlıyorum efendim. Güle güle.
Güle güle Fikret. Sen olmasan ben ne yapardım?
Ya ne yapıyorsun sen be? Biraz önüne baksana. Gözlerin görmüyorsa git kendine bir gözlük al be. Ayakkabılarımız üzerine düştün. Ayakkabılarımız kirlendi.
Gençler ne yapıyorsunuz siz? Adam önünüze düştü. Tenezzül edip yardım etmiyorsunuz bile ya. Ya bir yerine bir şey olsa o zaman ne yapacağız?
Ya tamam da abi o da biraz önüne baksın. Geldi ayağımızın dibine düştü. Arkadaşım çok haklı. Biz mi onu yere düşürdük? Kendinin gözü görmedi, kendi yere düştü.
Ya tamam da gençler, gördüğünüz gibi amcanızın yaşı bir hayli fazla. Belki de bu yüzden önünü göremedi düştü. Sizin onu tekmelemeniz mi? Yoksa ona yardım edip yerden kaldırmanız mı lazım?
Ya abi ya. Size daha fazla uğraşamayacağız. Hem de işimiz var bizim. Gidiyoruz biz ya. Arkadaşım çok haklı ya. Sizle mi uğraşacağız biz?
Buyur amcam, buyur. İyi misiniz?
İyiyim oğlum. Çok sağ ol evladım.
İyi günler. Bu çiçekler ne kadar güzel. O kadar uzun yıllar bekledim ki o güzel kokularını, derime nüfuz etmelerini ne kadar bekledim ah bir bilseniz. Aç.
Ne diyorsun sen be? Bırak çiçeklerimi, kirletiyorsun. Dokunma. Deli midir nedir yahu? Aa.
Kusura bakmayın, ben çiçeklerinizi kirletmek istememiştim. Bir şey rica edeceğim sizden. Ben papatyaları çok severim de. Acaba bana bir tane papatya verebilir misiniz?
Hala burada mısın sen? Aa, cebinde 5 kuruş var mı ki sen bana çiçek veriyorsun ha? Al, kaç tane istiyorsun? Ha, kaç tane istiyorsun?
Bir tane istiyorum.
Aa, al yürü git. Bir daha da dokunma çiçeklerime. Deli midir nedir?
Çok teşekkür ederim. Beni ne kadar mutlu ettiğinizi bilemezsiniz.
Yürü git.
Bak Fikret, papatya. Vera'nın en sevdiği çiçekler papatyaydı. Ne kadar güzeller değil mi?
Efendim, papatyanız çok güzel de Vera kim? Bana Vera'dan hiç bahsetmediniz.
O konuyu hiç açma Fikret. O konudaki yaram derin. Anlatmaya kelimelerim bile yetmez.
Efendim, sanırım sona geldik artık.
Evet, geldik ama Fikret, kalbim neden bu kadar acıyor?
Aslında kalbiniz hep acıyordu efendim. Siz sadece farkında değildiniz.
Nasıl yani Fikret?
Siz efendim insanlara çok çabuk inandınız. Bu yüzden de kalbiniz her zaman kırıldı. Şimdi bunun acısını çekiyorsunuz.
Anlıyorum Fikret. Gidebilirsin.
Güle güle efendim.
Güle güle. Ne kadar saçma değil mi? Yaklaşık 10 yıl akıl hastanesinde kaldım ve hiç bugünkü gibi bir ayrımcılığa uğramadım. Orada ne zaman yardıma ihtiyacım olsa insanlar mutlulukla karşılardı. Düşünsenize. Zihinsel sorunları var diye deli ismini taktığımız o insanlar belki de çoğumuzdan nazik ve kibar. Belki de onların dünyasında bizler deli, onlar akıllıdır.
Sanki tüm dünya deliymiş de bir ben akıllıymışım gibi hissediyorum.
Beyefendi, beyefendi iyi misiniz beyefendi?
Doktorlar Nazım'a ilk müdahaleyi yaptıktan sonra Nazım bitkisel hayata geçer. Nazım artık hayal dünyasında yaşamaya başlar ve ona göre dünyası şekillenir. Bu andan itibaren Nazım'ın hikayesi yeniden başlar. Nazım akıl hastanesinden çıkar.
Buyurun abi çaylar. İstediğiniz gibi birisi çok demli. Başka bir şey var mı abi? Hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba beyefendi. Uzun yoldan geliyorum da rica etsem bir bardak suyunuzu alabilir miyim?
Peki hemen getireyim. Siz yorgun gibisiniz. Biraz soluklanın lütfen.
Teşekkürler.
Sadece su mu? Başka bir şey ister misiniz? Yiyecek bir şeyler daha ayarlayabilirim.
Yok yok, ben tokum, sağ olun. Bir bardak su içsem yeterli. Başka bir şey istemiyorum.
Eminsiniz değil mi?
Eminim. Yok, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Peki hemen getiriyorum suyu.
Teşekkürler.
Buyurun beyefendi suyunuz.
Çok çok teşekkürler gerçekten, sağ olun.
Kusura bakmayın geciktim.
Yok yok, estağfurullah. Asıl ben sizi yorduğum için özür dilerim. Gerçekten sağ olun. İyi günler.
İyi günler, ben
Ah, gençler, siz bana Allah gönderdi ya. Telefonumun şarjı bitmişti. Rica etsem sizinkini kullansam olur mu?
Tabii amca, buyur al. İstediğin kadar konuş sen, biz bekleriz.
Çok sağ olun gerçekten. Hay Allah. Neyse, çok sağ olun gençler. Arkadaşıma ulaşamadım ama yine de sağ olun.
Rica ederiz amca.
Tamam.
Yok sorun değil amca. Eğer arkadaşın evi yakınlardaysa bırakalım istersen.
Yok yok, sağ olun, hiç zahmet etmenize gerek yok. Ben gerisini hallederim. Tekrardan sağ olun, iyi günler çocuklar.
İyi günler.
Söylenen sözlere değer vermeli. Zerrelerden var olmayı görmeli. Yaratılış gayesini bilmeli. Beş vakit huzura varma zor mudur?
Ay. Amca iyi misin? Kalk kalk amca.
Gençler, ne kadar yardımseversiniz.
Teşekkür ederiz abi. Ne demek, görevimiz. Ne demek?
Çok teşekkür ederim.
Amcanın yaşı hayli fazla galiba. O yüzden yere takıldı düştü.
Bacaklarım ağrıdı, çok kötü ağrıdı.
Amca dizin iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Al peçeteyle sil.
Teşekkür ederim ya.
Gel istersen evine kadar bırakalım seni.
Yok evladım, şurada hemen.
Şu banka oturtalım seni, gel. Gel.
Açık kalmalıdır gönül kapısı. Sevgiyle dolmalı vücut yapısı. Açılmalı ona arşın kapısı. Haklının yanında olma zor mudur? Bunlar ne kadar güzeller. O kadar uzun zaman oldu ki görmeyeli. Kusura bakmayın size de aceleci davrandım.
Yok yok, sorun değil. Nasıl? Beğenmiş gibisiniz. İsterseniz paket yapabilirim.
Yok, bunları almaya yetecek kadar param yok. Aslında hiç param yok. Ama sizden bir şey isteyeceğim. Ben papatyaları çok severim de rica etsem bir tanesini verebilir misiniz?
Tamam ama bir şartla. Çiçeklere bakarken birine bakıyor gibisiniz. Kimi düşünüyorsunuz?
Evet, gençliğimde birini sevmiştim. Vera'ydı ismi. Papatyaları çok severdi.
Ne oldu Vera'ya?
Hatırlayamıyorum. Sadece güzel şeyler yaşandığında geliyor aklıma. Belki de ben onu kötü düşünemiyorum.
Peki, anladım. Al.
Çok teşekkür ederim. Beni ne kadar mutlu ettiniz bilemezsiniz.
Ne demek? Allah'a emanet ol.
İyi günler.
Efendim, beni neden hiç çağırmadınız?
Burası çok güzel Fikret. Keşke hep burada kalsam.
Burada kalmanıza ne mani oluyor efendim?
Böyle güzel bir yeri sadece rüyamda görürüm. Bu da içimi acıtıyor işte.
Efendim, aslında insanlar hep kötüydü. Biz sadece kendimizi bu insanlardan soyutlamıştık. Bir nevi kör olmuştuk. Sizce bizim kör olmamız bu dünyanın kötü düzenini değiştirir mi? Maalesef. Bizim dünyamızda da üç yanlış bir doğru her zaman götürüyor işte.
Haklısın Fikret. Anlıyorum. Ama çok güzel doğrularım vardı. Mesela çok güzel sevdim. İnsanlara karşı hep saygılıydım. <clears throat> Nazik olmamdan taviz vermezdim asla. Ama benim bir yanlışım vardı Fikret. O da insanlara çok çabuk inandım. İşte anlarsın ya, benim dünyamda da bir yanlış, üç doğruyu her zaman götürür.
Anlıyorum efendim. Artık benim gitme vaktim geldi.
Güle güle Nazım. Güle güle.
Nasılsın Nazım? Artık kavuşma vaktimiz geldi. Benimle beraber uzun bir yolculuğa çıkmaya hazır mısın?
Ben hazırım Vera ama çok korkuyorum. Tekrardan akıl hastanesine düşmekten ve seni tekrar kaybetmekten çok korkuyorum. Maalesef korkularım sana olan sevgimden daha ağır basıyor. Ne yapacağımı bilmiyorum Vera.
Mevsimlerden papatyayı severim. Sonra seni. Sonra yine seni. Ben hep seni severim. Güle güle insanoğlu. Dünyadaki en zeki varlık bizdik değil mi? Ama hayvanlara en çok zararı veren de bizdik. Bitkilere, ağaçlara en çok zararı veren de biziz. Dünyayı en çok kirleten, sevmeyi bilmeyen varlık da biziz. Acaba dünyada olmasak nasıl bir yer olurdu bilmiyorum ama ben sizin nasıl olacağını göreceğiz. Güle güle insanoğlu ve belki de son defa sağlıcakla kal insanoğlu.